Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kraliyet turnuvası oynayacağız. Ya Pekka destesiyle oynayacağım. Başlayalım. Bir iki tane de taktik vereyim size. Kraliyet turnuvasında her zaman oynadığınız <clears throat> boğazım şey oldu. Oynadığınız en iyi desteği oynayın. Çünkü öyle yani. Ya, oynamayı bilmediğin bir desteğiyle oynarsan çok kötü olur senin için yani. O yüzden oynamayı bildiğin en iyi desteğiyle oyna her zaman. Kraliyet turnuvasında özellikle. Ana kulemizi açtık, çok güzel. Bol iksir kazandık. Tersten bir atak yapayım. Onlar onu eritir. Bir şey yapmama gerek yok. Güzel. Vuracak mı? Vurmadı. Bayağı bir avantajdayız şu an. Zehir atayım. Hem oraya da vurmuş olalım. Güzel. Çok iyi oldu. Yani mesela devciyseniz dev oynayın. Her zaman. Pekkacıysan Pekka oyna. Baitçiysen bait oyna. Yani Pekkacıysan gidip de binici oynarsan olmaz. Tamam, onu bırakabilirim. O çok az vurur, hatta vuramaz. Şu taça doğru gideyim. Orayı da zaten almışız. Daha direniyor ya. Oraya bir zehir atayım ya. Alalım orayı. Hem fırında gitsin. Videodayken birinin araması var ya. Orayı savunur muyuz? Neyse, savunmamıza gerek yok zaten. 3 taşımızı çektik. Güzel. İkinci maça geçelim. Devam edelim.
Bakalım bu ne oynuyor. Bol şans. Madenci. Güzel. Biraz agresif sanki ya. Direkt madenci artı zehir falan. Güçlü madenci şöyle tutabilirim. Özelliği basmaması için öyle yaptım. Şöyle arkadan Pekka bırakayım. Şöyle çarpma. Güzel. Şimdi bu atakta güzel bir hasar vermemiz lazım. Çünkü eğer bu atakta hasar veremezsek maçı kaybederiz. Yani öyle. Şöyle destekleyelim. Güçlü madenci tamam. Oraya bir şey daha atacağım büyük ihtimal. Atmadım. Tamam, tersten bir acit bırakayım. Ve güzel ya. Çok iyi şu anda. Çift taraflı iyi vurduk. Mükemmel vurduk hatta. İyi vurduk değil yani. Mükemmel vurduk. Çok iyi şu an. Yine arkadan bir Pekka bırakacağım. Aynen. 2x'e de giriyoruz. Çarpma tam. Bomba kılıcı. Güzel. İşte madenci eritelim. 10 numara. Büyüyle de alabiliriz şu anda. Aynen büyüye dönelim. Şöyle tutalım. Şöyle. Aynen büyüye döneceğim ya. Yani risk atmaya gerek yok. Bir tane daha zehir attım mı tamam zaten.
Şu madenci dikkat edelim. Ve tamam, zehirde de bitti zaten. İyi oyundu. Hızlıca diğer maça geçelim. Bir de şöyle bir Remel destesiyle oynayayım ya. Bakalım bundan neler yapacağız. Şöyle bir blokçu yapayım. Güzel. O blokçuya bak. Şov. Blokçu şov. Şövalyeni yanlış attım. Şöyle bomba kulesi. Şöyle bir... Ay. Ha, tamam, güzel oldu. Ana kulemizi açtık. Ona bir Valkür sallayayım. Güzel. O fayda etmez ki. Şöyle blokçu. Koruyalım. Çok güzel. Yani maçı koparttık ya direkt. Madenci demişim pardon. Prensesi kasırgayla çekeyim. Daha az iksir harcayalım çünkü Valkür atmaya gerek yok. Şimdi yapma şunu ya lütfen. Neyse vur bakayım. Şöyle bölelim duvar yıkıcıları. Felaket kulesi. Valkür. Madenci. Bir blokçu pozisyon daha yapayım. Çok güzel. Blokçu maçın adamı ya. Aman diyeyim sen vurma, bomba kulesini direkt atayım ben. Valkür atalım. Kasırgamız var. Şöyle bir madenci. Köşeye attım. Evet.
Tamam. Bir alev topuna bitti zaten diyecekken mızraklar bitirdi. Çok güzel. İyi oldu. Videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.